Şimdi bu videoda arkadaşlar iyonik Lewis'lerin e, element moleküllerinin Lewis yapısını öğrendik. Şimdi iyonik bileşiklerin Lewis yapısını öğreneceğiz. İyonik bileşiklerin Lewis yapılarını yaparken de çok kolay bir kuralımız var. Şu kalemi yukarı bir çekebiliyor muyum acaba? Heh, çekebiliyormuşum. Bunların Lewis yapısını öğrenirken de grup sayısı kadar yine elektron e, sayısı koyacağız, üzerine yerleştireceğiz. Yalnız iyonik bileşiklerin halk arasındaki adının tuz olduğunu biliyoruz. Ve tuzların ne yapılı olduğunu biliyoruz canlarım benim. Kristal yapılı. Kristal yapılı kelimesini gördüğümüz gibi direkt tuzla eşleştiriyoruz. Ben buraya sodyum klorunkini yazdım. Sodyum bir A grubu olduğu için bir tane nokta koydum. Klor yedi A olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi de koyabilirsin. Veya ben oraya çizgi çekmişim, çizgi de koyabilirsin. Bu şekilde Lewis yapısı verirse, e, genelde iyonik bileşiklerde biliyorsunuz elektronlar arada ortaklaşa gibi gözüküyor ama elektron ortaklaşası olmaz, elektron ortaklaşa kullanımı olmaz. Elektron alışverişi olur. Metal bir elektronunu buna verecek. Bir tane elektronu verince sodyumun üzerinde hiç elektron kalmayacak. Verdiği elektron sayısını gösteriyorsun artı bir diye. Köşeli parantez yapıyorsun yani. Yanına hemen kloru açıyorsun. Klorun kendisinden iki, dört, altı, yedi taneydi. Bir tanesini neyden aldı? Bir tanesini gitti sodyumdan aldı. Aldığını üzerinde gösteriyorsun eksi bir. Sınavda şöyle kontrol edebilirsin. Verilen elektron alınan elektrona eşit olacak. Artı bire eksi bir eşit. Lewis yapısı böyle köşeli parantez olarak gösterilecek. Magnezyum bromürün Lewis yapısını gösterirken magnezyumu koyuyorsun ortaya. Bak şimdi iki A grubu bir, iki. iki tane brom almaya hakkı var. Gerçekten de iki tane brom almış. Şimdi bir yanına bir bromu bağladım. Diğer yanına da diğer bromu bağladım. Şimdi böyle gösterirsem Lewis yapısını yanlış. Çünkü brom yedi A grubu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Magnezyum birini buna verecek, birini buna verecek. Bir tane magnezyumum var, bir tane magnezyum yapıyorum o zaman. İki tane elektronun birini broma verdi, birini diğer broma verdi. Buraya artı iki diyorum. Kaç tane bromum var? bir, iki. iki tane diyorum bromum var. B R. Şimdi kendisi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi A grubuydu. İki tane brom ayrı ayrı kaç tane elektron almış oldular? İki tane. Yani bir tane aldı. Eksi bir. İki tane olduğu için iki çarpı eksi bir eksi iki oldu. Bak artı ikiye eksi iki birbirine eşit olmuş oldu. Bir tane magnezyum oldu, çizdim. İki tane bromum var. Hop hop. Önüne getirdim. İki brom. Bromun zaten bir tane almaya hakkı var. İki tane olduğu için iki tane almış oldu. Bize daha çok köşeli parantez olanını soruyor gençler. Ben kocaman büyüte büyüte burayı anlattım ama siz güzelce düzenli bir şekilde yazarsınız.
Alttaki alüminyum klorürün Lewis yapısını nasıl yapacağım? Alüminyum klorürün Lewis yapısını yaparken hemen alüminyumumu yerleştiriyorum. üç A grubu bir, iki, üç diyorum. üç tane klor almaya hakkı var. Hemen yanına farklı renkli klorları bağlayayım. Bir klor buraya geldi, bir klor buraya geldi, bir klor buraya geldi. Lewis yapısı bu dersen yanlış. Çünkü klor yedi A grubu. Bunları nokta koymayacağım şimdi artık. Böyle çizgi koyabilirim. Ne demiştim ben size? Çizginin bir ucu bir elektron, bir ucu bir elektron. Böyle çizgi de koyabilirsin. Lewis yapısını gösterirken bir tane alüminyum var. Çizdim alüminyumu. Kapa köşeli parantezi. üç noktanın biri buna verdi, biri buna verdi, biri buna verdi. üç tane verdi, artı üç. Kendi üzerinde hiç nokta kalmayacak artık. Klorumu yazacağım ama kaç tane klorum var? üç. üç tane kloru yazıyorum. yedi A grubu klor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kaç tane almaya hakkı var klorun? Bir tane almaya hakkı var. Buraya bir tane eksi bir yapıyorum. üç çarpı eksi bir, eksi üç artı üç birbirine eşit olmuş oldu. İyoniklerin Lewis yapısı çok kolay. Genelde bize arkadaşlar hep böyle soracaklar. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Hep böyle soracaklar köşeli parantez olarak, dikkat edin. Hemen altında kalsiyum nitrürün Lewis yapısı. Şimdi bunu normal köşeli parantez olarak gösterelim beraber. üç tane kalsiyumum var. Yazıyorum. üç tane köşeli parantez kalsiyum. Kalsiyum kaç A grubu? iki A grubu değil mi? Kaç tane elektron verecek? iki tane. Artı iki dedim. üç çarpı artı ikiden kaç oldu burası? Artı altı. altı tane elektron verilmiş olacak. Şimdi yanına azotu açacağım. Kaç tane azot var? iki tane. iki tane azot diyorum. Hemen azot beş A grubu ya. bir, iki, üç, dört, beş. Ametaller alacak. Onların noktalarını gösteriyorum. Ama metaller verecek. Verdiğini yukarıda gösterdim. Kaç tane elektron almaya hakkı var arkadaşlar? üç tane. Bir tane buraya aldı, eşleşti, eşleşti, eşleşti. üç tane aldı, eksi üç. iki çarpı eksi üç, eksi altı. Şıklardan böyle de kontrol edebilirsiniz. Verilen eşit olacaktır. Alınana dersiniz. Doğru şık odur dersiniz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Hemen altında. Bak çok güzel bir soru. X artı ikiymiş. Yani iki tane vermiş. Y'den iki taneymiş. Demek ki bir tanesi bir tane almış oluyor. E, elektron sayıları toplamı yirmi ikidir diyor. Buna göre protonları kaçtır diyor. Lewis yapısında e, elektron sayısı diyorsa biz bunu ne kabul ediyorduk? Nokta olarak da kabul edebiliyorduk. E, yirmi iki tane elektron sayısı varmış Lewis, Lewis yapısında. Yani yirmi iki elektronum olacak. X'im iki tane verdiğine göre X'im kaç A grubu olabilir? iki A grubu. iki tane Y Almış. Demek ki Y iki taneymiş ve kaç elektron almış? Bir tane. Demek ki Y'nin bir elektronu var. Bir elektronu olan elementin ve iki A ile bileşik yapıyorsa bu metalse bunun ametal olması lazım ve bu şekilde gösterilimde de sadece hidrojen olmalıdır. O zaman Y proton sayısı bir olacak. iki A grubunda da proton sayısı yirmi olacak. yirmi, iki çarpı D oradan geliyor. iki toplam yirmi iki olacak. Zaten helyumlar bileşik ne yapmazlar? Yapmazlar. Son olarak kovalent bileşiklerimizin Lewis yapısı kaldı. Kovalent bileşiklerimiz biliyorsunuz, e, kovalent bileşiklerin Lewis yapıları da çok kolay. Kovalent bileşikler biliyorsunuz yalnız ne yapılılar? Moleküler yapılılar. Yani moleküler halinde gösterilecekler. Bunların öyle köşeli parantez falan olmayacak. Direkt grup sayısı kadar ne yapacağız? Yerleştireceğiz. Yani moleküler yapılılar. Suyun Lewis yapısını yazarken gençler önce merkez atomunkini yazıyoruz. Merkez atom burada oksijen. Kendisine iki tane hidrojen bağlanmış. Oksijeni koyuyorum. altı A grubu diyorum oksijen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç tane hidrojen almaya yeri var? iki tane hidrojen almaya yeri var. Birini buraya aldı, birini buraya aldı ve buralara hidrojenlerimi koyuyorum. Bu kadar. Grup sayısı kadar. Önce merkez atomu yapıyorsun. Sonra da diğerlerine atomunu bağlıyorsun. Suyu böyle elimle gösteremiyorum şu anda ama suyun Lewis yapısını şöyle şıklarda verirse kırık doğru şeklinde, heh, böyle kırık doğru olacak. Böyle şekilde de verirse doğru, bu şekilde de verirse doğru. İkisi de doğru. Geometriyi biraz çeviriyorsun, kırık doğru haline getiriyorsun. E, merkez atoma bakalım kendini kaça tamamladı? Merkez atoma bakarsam iki, dört, altı, sekiz. Merkez atom kendini kaça tamamladı arkadaşlar? Hemen yazınız oraya. Evet yavrum, oktede tamamladı. Karbondioksitin Lewis yapısını yazarken merkez atomun karbon, merkez atom demek kendine diğerlerini bağlayan demek. İki tane oksijen bağlamış. Karbonun kaç A grubu? dört A grubu. O zaman bir, iki, üç, dört. Kaç tane oksijen almaya hakkı var? İki tane. Şimdi bir tane oksijen buraya aldı, bağladı. Bir tane oksijen buraya aldı, bağladı. Ama bu elektronlar burada tek başlarına kalamazlar ki. Onlar da yana doğru geçecekler şimdi. Şunu şöyle sildireyim. Heh, şu ve şu. Hemen yana doğru geçiştiriyorum onları. Buraya iniverdi, buraya iniverdi. Oksijen de bunlarla iki bağ yapıverdi. Lewis yapısı karbondioksitin yanına yıldız koyalım. En çok sorulanlardan biri. Lewis yapısı budur derse yanlış. Neden? Çünkü karbon bir, iki, üç, dört A gözüküyor. Oksijenim iki A gözüküyor. altı A olması lazım. iki, üç, dört, beş, altı. iki, üç, dört, beş, altı. Unutmayın, karbondioksitin açık yapısı şöyle değil miydi? Hah, onun gibi düşüneceksin. Bu ucu bir elektron, bu ucu böyle açık yapıdan da düşünebilirsin. Bak bu da çok kolay. Böyle koyarsın. Yanlarına da oksijeni altı A'ya tamamlattırıverirsin. Lewis yapısı çıkmış olur.
Kaç tane sigma, kaç tane pi bağı var derse, ilk kurulanım sigma, ikinci pi. İlk kurulan sigma, ikinci pi. O zaman iki tane sigma var, iki tane de pi bağı var dersin. H C N'nin Lewis yapısını yaparken merkezde olan merkez atomum karbonumu koydum. dört A grubu bir, iki, üç, dört. Bir tane hidrojen bağla diyor, bağladım. Bir tane azot bağla diyor, bağladım. E, azotun beş A grubu bir, iki, üç, dört, beş. Ama böyle elektronlar tek kalamaz. Bunlar birbiriyle ne yapacaklar? Hemen eşleşecekler. Ben buraya çizeyim güzelce, siz öyle yapın. Böyle bu sefer altlı üstlü yapsam da olur. Şöyle göstersem de olur. Şimdi karbonun bir, iki, iki, üç, bir, iki, üç. Böyle yaparsam Lewis yapısı yanlış. Hidrojen bir A, karbon bir, iki, üç, dört A, azot bir, iki, üç, dört, beş. Böyle ortaklaşmamışları göstereceğiz. Kaç sigma kaç pi bağı vardır derse, şuradaki tek bağım vardı. Şöyle çizeyim. Şöyleydi. Üçlü bağ azottu. İlk bağ sigma, ilk bağ sigma. İki tane sigma bağım var. Şunların hepsi pi bağı. İki tane de ne bağım var? İki tane de pi bağım var. Merkez atom kendini kaça tamamlamış derse, merkez atoma bakın. üç, üç daha altı, iki de burada sekize tamamlamış. Peki arkadaşlar bu bileşikte bağ yapımına katılan elektron çifti derse, elektron sayısı derse bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane elektron katılmış. Bağ yapımına katılmayanlar da bunlar. İki tanesi de bağ yapımına katılmamış dersin. Yani ortaklaşmamış. Hemen altında C C L dördü yapalım şimdi. C C L dördün Lewis yapısını yaparken merkez atomum ne? Karbon. bir, iki, üç, dört. E, dört tane klor almış zaten. Klorları koydum yanına. Bak klorları yanına koydum. Klorlar yedi A grubu olduğu için iki, dört, altı, iki, dört, altı, bir de orada yedi var. iki, dört, altı, bir tane de bağda kullandı. iki, dört, altı, bir tane de bağda kullandı. Bunların hepsi tek bağ. Bak tek, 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 tek. Hepsi tek bağ. Tekli bağların hepsi sigma bağı. O zaman kaç tane sigma bağı olmuş oldu? dört tane. Tekli bağlar hepsi sigma. İkili bağ ise ilki sigma, diğeri pi. Üçlü bağ ise ilki sigma, bu pi, bu da pi diyorsunuz. Çok kolay. Peki gençler, bunu not olarak yazar mısınız? Bağlayıcı, yani ortak bağlayıcı elektron çiftini soralım. Bağlayıcı elektron çifti kaç tane derse nereye bakıyoruz bağlayıcı elektron çifti için? iki, dört, altı, sekiz. Elektron çiftim dört çift. Peki ortaklanmamış derse nereye bakıyoruz? Ortaklanmamış elektron sayısı diyelim hadi bu sefer. Dikkat edin. Şunlar da ortaklanmamışlar. Şunlar ortaklanmamış. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki çift var. Yani yirmi dört elektronum var. yirmi dört tane elektron. Sayısı dediği zaman iki ile çarpıyorsun. Çift diyorsa direkt yazıyorsun zaten. Hemen altında C O iki yaptık, H C N yaptık, C C L dördü yaptık, suyu yaptık, N H üçü yapmadık. N H üçü yapalım şimdi. Kaçmasın gözden. Merkez atomum azot. Azot beş A grubu. bir, iki, üç, dört, beş. Yukarı koyu veriyorum ben. Kaç tane hidrojen alacak? bir, iki. Hidrojeni zaten bir tane bitti. Lewis yapısı bu. Bağlayıcı elektron çifti mi? Ortaklaşa kullanılmayan elektron çifti mi? Yani eşleşmemiş elektron oluyor bunlar. Eşleşmemiş elektron çifti oluyor bunun adı. Diğer adıyla ortaklaşa kullanılmayan. Siz notunuzu yazın yavrum. Ortaklaşa kullanılmayan. Şunlar da bağ yapımına katılanlar. Yani ortaklanmış elektron çiftim oluyor. iki, dört, altı yani üç çift var. Bunda da bir çift var diyebilirsiniz. Bu da N H üçün. N H üç çok sorulur. Karbondioksit çok sorulur. Hidrojen siyanür H C N çok sorulur şıklarda. Ben iki tane de hemen organik bileşik yapmak istedim. Biri metil alkol, biri de asetik asit. E, metil alkol diye yazı verelim adını şuraya. Bunun adı neydi arkadaşlar? Metil alkol. Bunun adı da asetik asit, yani sirke asiti. Merkez atomum karbon koydum. dört tane bağ yapacak. bir, iki, üç, dört A grubu. üç tane hidrojen alacak. Buraya bir hidrojen aldı. Buraya bir hidrojen aldı. Buraya bir hidrojen aldı. Şimdi sırayla yanına oksijen gelecek. Bağladım. Şimdi oksijene hidrojen gelecek. Hidrojenimi de bağladım. Bitti. Sırayla yapıyorum. Şimdi değerlik elektron sayılarını yazacağım. Karbon dört A grubu say dört elektronu var. Hidrojen bir A grubu bir elektronu var. Oksijen altı A grubu ama bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı diye ekliyorsun böyle üzerine. Anlaşıldı mı? Grup sayısı kadar. Merkez atomum karbon. Sırayla başlıyorum buradan. bir, iki, üç, dört. üç tane hidrojenim var. bir, iki, üç. Çok kolay. Şimdi sırayla diğer karbon. Hop, hemen diğer karbonu bağladım. Şimdi yanına oksijeni koyarken karbon bir, iki, üç, dört. Öyle değil mi? İki tane oksijen koyacağım. Bunun bir tanesini arkadaşlar çift bağlı olarak yukarıya bağlıyorum. Şöyle göstereyim ben size C H üçün açık yapısına. Ee, bir dakika. Öyle gösterirsem şimdi burada karışacak. Daha rahat anlayacaksınız.
bir hidrojen, iki hidrojen, üç hidrojen. Hemen yanına karbon, çift bağ oksijen, tek bağ oksijen, hidrojen diye bağlanıyor. İki tane C O O H köküm olduğunda, şu karboksilli asit kökümde, bunlardan biri çift, biri tek olur arkadaşlar. Unutmayın. Biri çift, biri tek olacak. O zaman buraya çift bağ, hemen buraya oksijenimi koyacağım. Yanına da bir tane oksijenimi koyacağım. Şimdi yanına da bir tane de hidrojenimi koyacağım. Karbona bakalım kaç A gözüküyor karbonum. Ee, bir, bir, iki, üç, dört, beş. O zaman şu fazlalık, onu ne yapıyorum hemen? Şunu siliyorum. Tamam. Oksijenlerimi yerleştireceğim. altı A grubu oksijenlerim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Anlaşıldı mı? Şeylerde e, gençler açık yapıları yazarken bak böyle açık yapı yazıp Lewis yapısı yaparsanız daha kolay çıkar. Hani ben organikten de örnek vermek istedim. C H üçün açık yapısı, açık yapısını yazıyorsunuz. E, bir, tekrar anlatıyorum. iki, üç. Daha sonra karbon. C O O H'ı gördün mü? Bir tane çift oksijen, bir tane tek oksijen diyorsun. Hemen yanına hidrojeni bağlıyorsun. Şunlar zaten bak birer elektron hep. Hep bunlar elektron. Sadece bir, iki, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hep bu şekilde elektronlarını açmış oluyorsun. Çok kolay aslında. Şunu da hemen vereyim bak örnek olarak. Şunları sileyim. Mesela bana dese ki, pardon, H C O O H'ın Lewis yapısını yap derse hemen şöyle yapın. Karbonu koy, bir hidrojenini koy şöyle. C O O H ya, hemen bir çift, bir tek oksijenini yapıştır. Hop hidrojen. Şimdi elektronlarını koyarsan daha kolay koymuş olursun, yerleştirirsin. Bak bir, bu da Lewis yapısı. Elektronlar oldu mu Lewis yapısı oluyor. Oksijenler eksik gözüküyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı A grubu. Karbon zaten bakın dört A gözüküyor. Sıkıntı yok. Hidrojen bir A gözüküyor. Sıkıntı yok. Böyle yapabiliyorsunuz Lewis yapısı. Hemen altında özel durumlarımız var. Organik görürsek eğer kısmet olursa rezonans dediğimiz bir yapı göreceğiz. O üç ve S O iki en çok sorulanlar olduğu için ben bu ikisini hemen vermek istedim. Ee, kısaca bir anlatı vereyim arkadaşlar. O üçün açık yapısını yazarken şöyle yapıyorsunuz. Oksijen bir çift bir tek yapıyorsunuz. O üçün Lewis yapısı bu. Ama O üçte e, gruba göre değil, oktede göre elektron yerleştiriyoruz. iki, dört, altı, yedi, sekiz. Şimdi bu oksijen iki, dört, altı, sekiz. Şimdi bu oksijen iki, dört, altı, sekiz. Gruba göre değil, oktede göre elektron yerleşir. Ne demek Lewis yapısı? Şu elektronlardan ikisi buraya inecek, ikisi buraya çıkınca burası tek bağa dönüşecek, burası çift bağa dönüşecek. İki elektron bağa indi, çift bağ oldu. Yani çift bağın burada olma ihtimali de var. Çift bağın burada olma ihtimali de var. İşte yerlerinin belli olmadığı duruma rezonans durumu denir. Sağda da olabilir, solda da olabilir. Rezonans dediğimiz şey bu. Ee, unutmayın, rezonanslarda oktede göre elektron yerleştiriyoruz. S O ikinin açık yapısını yazarken S O ikiyi çok sorarlar zaten. Bir tane çift oksijen, bir tane tek oksijen yapıyorsun. Unutma, oktede göre iki, dört, altı, sekiz. Her bir atomu iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz. Çok kolay. Rezonanslarda Lewis yapısı yaparken oraya notumu yazmışım. Özellikle O iki ve S O ikide her bir atom oktede tamamlanacaktır demişim. Rezonans demek çift bağın, çift bağın yerinin nerede olacağı belli olmadığı durumdur. Kesin olmadığı durum. Belli olmadığı durumdur. Çift bağın yerinin nerede olacağı belli olmadığı duruma rezonans diyoruz. Unutmayın, O üçü dediği zaman hemen bir çift bir tek. Hocam böyle de yapabilirim. Çifti sağda yapabilirim. Yapabilirsin. Onun adına rezonans deniliyor. Oktede göre yerleştiriyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, dört, altı, sekiz. iki, dört, altı, sekiz. Böyle oktede göre yerleştirmiş oluyorsun. Hemen altında e, kaç sayfamız? Bir sayfamız kaldı. Burada kaydedeyim videoyu ben.